Halbuki vatanın asıl sahipleri biziz kardeşim. Biz, sen, ben, o. Biziz asıl sahipleri. Bunlar İttihat Terakki'nin artıkları. Teferruata giremiyoruz çünkü önümüzde 5816 sayılı kanun var. Lakin burada Müslümanlardan da duruş beklenir. Hemen en ufak, en ufak mevzuda yalpalama kardeşim. Neden duruş yok? Tamamı menfaat. Ama satanı satarlar kardeş. Bir gün ahiret var, terazi var, mizan var, bir gün var. O gün satanı satarlar. Ona göre hareket et. Seni onların taptıkları ilahlar kurtarmayacak. Sen ben bir şeye iman etmiş insanlarız. Elhamdülillah. Allah Teala'ya iman ettik. O imanın icabını yapmak zorundayız. Nedir bu? Hazreti İbrahim'in ateşini söndürmeye giden karıncadan bahsettik az evvel. Karıncanın taşıdığı sudan ne olur deme. Karıncanın safı belliydi. Sen de safını belli et. Ne demişti Üstad Necip Fazıl Kısakürek? Tohum saç bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan seni doğuran kısrak utansın. Esselamu Aleyküm.